Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. 2023 yks sonuçlarının açıklanmasını beklerken bir yandan da sizleri tercihler konusunda bilgilendirmeye devam ediyorum. Bu videoda da tercih döneminde çok sık karşınıza çıkacak olan bir konudan bahsedeceğim. Tercih döneminde aslında en çok hata yapılan ve tercih listelerinde boşu boşuna yer verilen bölümler oluyor. Bu bölümlerde sıralama şartı olduğu için sizin sıralamanız yetmediğinde o kontenjan boş bile kalsa yerleşemiyorsunuz. Bu durumda listenizde olmasının bir anlamı olmuyor. Bazı arkadaşlar ben şansımı denemek istiyorum diyebiliyorlar. Ben de onlara ısrarla boşuna denemeyin olmaz diyorum ama nafile illa listesine ekleyenler oluyor. Bu işler şanslı olsaydı sınavın bir anlamı kalmazdı. Ayrıca şansla birileri sıralama şartı olan bölüme girseydi bunu açıklanan verilerde görürdük zaten. Atıyorum en çok boş kalan bölümler mühendislikler oluyor. Aslında çok isteyen var ama 300 bin sıralama şartı olduğu için her yıl boş kalıyor kontenjanlar. Yani şansımı deneyeyim diyen arkadaşlar kontenjan boş olduğu halde girememiş gördüğünüz gibi. O yüzden bu sene lütfen bu tarz aslı astarı olmayan isteklerde bulunmayın. Peki sıralama şartı olan bölümler neler? Bir de bundan bahsedelim. Arkadaşlar tıp fakültesi 50 bin, eczacılık 100 bin, diş hekimliği 80 bin, hukuk 125 bin, mimarlık 250 bin, mühendislikler 300 bin ve öğretmenlikler 300 bin sıralama şartı istiyor. Yani bu bölümleri yazabilmeniz ve yerleşme şansınızın olması için en az bahsettiğim sıralamayı elde etmeniz gerekiyor. Atıyorum tıp fakültesi istiyorsunuz ama sıralamanız 50.001, yani bir kişiyle ilk 50.000 içine giremiyorsunuz ve bu durumda tercih edemiyorsunuz. Tabi mühendislikte 300 bin şartı var ama bazı mühendislikler buna dahil değil. Örneğin orman mühendisliği, su işleri mühendisliği gibi bölümlerde bu şart bulunmuyor. Yine özel yetenekli alan öğretmenlik bölümlerinde şart 300 bin değil 800 bin. Örneğin müzik, resim, beden eğitimi öğretmenliği gibi bölümlerde 800 bin içinde olmanız yeterli. Tercih listesi hazırlarken tüm bunlara hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yanlış bir liste yapmak maalesef emeklerinizi ziyan edebiliyor. Eğer tercih konusunda yeterli bilgiye sahip değilseniz mutlaka uzman birinden destek alın. Ücretli ve ücretsiz bu işi yapan birçok kişi var. Ücretsiz destek almak isterseniz okullarınıza gidebilirsiniz ya da yakınınızda özel bir üniversite varsa onlar da bu konuda destek verebiliyorlar. Yani bu işi bilmiyorsanız mutlaka bilen birine sorun. Ben de videolarımla size desteklemeye devam edeceğim. Videoları dikkatli izlerseniz zaten kendiniz de güzel bir tercih yapacak seviyeye gelebilirsiniz. Ayrıca ücretli olarak danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.